Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Iğdır'ımıza ait yöresel üzümlü sütlü pilav pişireceğiz. Malzemelerimiz üç su bardağı pirinç, üç kaşık sade yağ, bir su bardağı kuru üzüm, bir su bardağı su, dört su bardağı süt, iki kaşık tuz. Pirincimizin nişastasının çıkması için iki kaşık tuz koyuyorum ve üzerini kapatacak kadar kaynamış su ilave ediyorum. Yaklaşık bir saat bekleyeceğiz. Sütlü üzümlü pilavımızı yapmaya başlıyoruz. Yağımızı iki dolu kaşık tereyağı koyduk. Bir saat önce ıslattığımız pirincimizi yıkadık. Nişastasından ayırdık. Sütlü üzümlü pilavımızı yapmaya başladık. iki dolu yemek kaşığı tereyağı kullandım. Yağımızı erittikten sonra dört su bardağı süt, süt ilave ediyorum. bir su bardağı su, kaynamaya bırakıyorum. Yemeğimizin suyu kaynadı. Daha önceden ıslattığımız, nişastasını ay- ayıkladığımız pirincimizi ilave ediyoruz. Tatlı pilav olacağından çok az tuz kullanıyoruz. Bir çay kaşığı kadar tuz koyacağım. Göz kararı. Altını biraz kısıp pişmeye bırakacağım. Bir adet şeker lezzet vermesi için ekledim. Pişmeye bıraktım. Aç. Pilavımız suyunu çekti. Bir köşesine kuru üzümlerimizi alıyoruz. Üstünü kapatıyoruz.
Üstüne havlu kağıt yayarak demlenmeye bırakıyoruz. on beş dakika demlenmesini bekliyoruz. Açtım. Altının kızarmasını bekleyeceğiz. Altının kıpkırmızı olması gerekiyor. Pilavımız pişti.
Hmm, biraz fazla yapmışsın.
Biraz altı kızarsın. Kızarınca güzel oluyor. Heh. Pilavımızın en önemli özelliği altının kızarmış olması.